Hepinize bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fiat Albea modunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Burada arkadaşlar bu mod Nitrobay'a ait. Yani oyun eski adı Oyun Kafalı. Ama şimdiki adı arkadaşlar Nitrobay. Nitrobay'ın kanalına girip arkadaşlar oradan o adam da arkadaşlar böyle PBS modları paylaşıyor. Linklerini de veriyor. Yani isterseniz arkadaşlar o kanala gidip oradan istediğiniz modları indirebilirsiniz. Çok güzel de modları var. Neyse arkadaşlar, gelin hiç uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Fiat Albea'mız bu şekilde. Bir Albea müthiş gözüküyor gerçekten. Yapanın ellerine kollarına sağlık. Bir sürü ayrıntısı var. Gerçek gibi duruyor araba. Bildiğiniz arkadaşlar oyuncak gibi duruyor. Hiç uzatmadan arkadaşlar hemen arabamızla yola çıkalım. Böyle içi de bu şekilde arkadaşlar. Tabi ben videodan önce arkadaşlar bu arabanın içini böyle bir ben böyle yani oturma düzenini ayarladım. Hatta şöyle birazcık öne geçelim. Heh. Tamam. İçi arkadaşlar bu şekilde bir Albea. İçine kadar düşünmüş yani yapan. Çok güzel olmuş. Çok da güzel duruyor. <clears throat> Vites yapmış ama şurada arkadaşlar bir şey gördüm. Gaz, fren, debriyaj falan yok. Ama olsun yine de yani. Fark edilecek ayrıntılar her zaman en iyi ayrıntılardır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evet, şimdi devam edebiliriz. Gerçekten müthiş bir mod yapılmış. Bunun üzerine çok güzel çalışılmış arkadaşlar. Bir de Ducato'muz var. Ben de ama Ducato Ducato modunun linkini açıklama linkine bırakacağım arkadaşlar. O Fiat Ducato'nun modunun linkini kanalın açıklamasına bırakacağım. Kanalın kanalın açıklamasına mı? Videonun açıklamasına arkadaşlar Fiat Ducato modunun şeyini koyacağım. Linkini koyacağım. Siz de girip o linke tıklayıp arkadaşlar PBSU Fiat Ducato modunu indirebilirsiniz. Gerçekten harika bir mod. Onun da üstüne çok güzel çalışılmış. Ama maalesef arkadaşlar o modumuz bir Brezilyalı pardon Rus birine ait. Rus yapımı bir mod.
Rusların yaptığı bir mod ve Fiat Ducato üstüne onun o modun da üstüne çok çalışılmış. Çok da güzel. Ben de hatta arkadaşlar var şu an modu, size spoiler vermeyeyim. Yani göstermeyeceğim o yüzden. Spoiler vermemek adına göstermeyeceğim modu size. Hemen şuradan şu yoldan girelim. Evet, gittik, girdik bir yola artık. O zaman Allah sonumuzu hayır etsin. Şöyle bismillah. Şöyle gidelim şöyle. Burada arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Arabaya yolcu alamıyorsunuz. Yani bu Fiat Albea moduna yolcu alamıyorsunuz ama Fiat Ducato'yu alabiliyorsunuz. Fiat Ducato'yu da minibüs gibi oynayabilirsiniz, minibüs gibi. Güzel bir mod. Ben de bir de arkadaşlar Ankara dolmuşu var. Sprinter. Ama maalesef arkadaşlar o modu verirsem de maalesef yani veremeyebilirim. Çünkü mod şifreli arkadaşlar. Modu verirsem onun şifresi olduğu için size direkt videosunu atmam gerekir. Ama arkadaşlar o Ankara dolmuşunun da videosunu bir başka videomuzda göstereceğim. Hadi Albea. Bak araba stop edecek hadi. Hadi Albea, hadi Albea. Hadi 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 bastır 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 bastır. Hadi be Yiğit. Hadi be hadi be hadi be hadi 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 hadi. Yok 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 yok. Aga yok abi yok. Araba çıkmıyor. Şöyle yapalım. Allah, arabayı sosladık. Dur. Dön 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 dön. Dur. El frenini burada çekmem gerekiyor. Yoksa durmuyor araba. Frene bassam bile. Geri. Ha, araba zaten kendi kendine geri geliyor. El freni çekikmiş. Ben diyorum bu araba niye gitmiyor? Hadi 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 bastır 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 bastır. Burada arkadaşlar map'in linkini unuttum. İndirme linkini unuttum. Yani şu an modun haritanın linki elimde değil. Maalesef bunun için sizlerden çok özür dilerim.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Fiat Albea modumuzu inceledik. Çok da güzel bir mod. Tabii arkadaşlar siz bunları eklemek için buradaki bunlardan şeylerinizi koyabilirsiniz. Şu dördüncüsü arkadaşlar şuradaki etiketler AA ve Türk bayrağımız. Şanlı Türk bayrağımız. Etiketlerimiz. Dördüncüsü, üçüncüsü plakamız. Arkaya önde arkadaşlar güzel bir plaka. Plakasız bu şekilde gözüküyor. Bence plaka bu arabaya, yani plaka yakışıyor. Plaka da güzel olmuş. Yapanın ellerine kollarına sağlık. Hatta arkadaşlar sizlerle plakayı yakından inceleyelim. O arabanın çünkü aşırı fazla ayrıntısı var. Bakın adam arkadaşlar o kadar ince ayrıntılara girişmiş ki çok güzel duruyor. Şu stop lambalarına bile arkadaşlar öyle detaylar eklemiş ki hayran kaldım arabaya. Ama arabanın kapıları da açılmıyor gördüğünüz gibi, bakın basıyorum. Buradan da göstereyim. Gördüğünüz gibi araba kapıları açılmıyor. Ama içi gayet güzel arkadaşlar. Direksiyonu bu şekilde. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Fiat Albea modumuzu inceledik. Dediğim gibi. Şurada o. O. Oy, uşağım. Dur o anı yakalamak lazım. Arkadaşlar adam şuradaki ayrıntılara kadar yapmış. Şu radyo yazılarına kadar. İyi. Oy. Arabanın motorunu mu gördüm ben az önce? Yok ya. Oha. Oha. Arabanın arkadaşlar yapan kişi modun şeyinde yapmış.
Vallahi güzel olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar ama Fiat Albea'nın arkadaşlar modunun linkini koyamam ama koyabilirsem koyarım ama Fiat Ducato'nunkini arkadaşlar emin olun koyacağım linkini. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir videoda daha görüşmek üzere. Bay bay.